Başbakan Angela Merkel, Doğu Almanya eyaletleri Brandenburg, Mecklenburg-Vorpommern, Sachsen, Thüringen, Sachsen-Anhalt ve Berlin başbakanlarıyla bir araya gelerek eyaletlerin taleplerini dinledi. Berlin Duvarı'nın yıkılışından 25 yıl sonra Doğu Almanya'da yaşam ve altyapı standartlarının geldiği noktadan memnun olduğunu söyleyen Merkel, buna karşılık Batı ve Doğu Almanya arasında altyapı farklılığının devam ettiğini ifade etti. Doğu Almanya'nın kalkınması için çalışanlardan kesilen dayanışma vergisinin de gündeme geldiği görüşmede Doğu Eyaletleri Başbakanları 2019'da bitecek olan yardım anlaşmasının uzatılmasını istedi. Ayrıca Polonya ve Çek Cumhuriyeti ile demiryolu bağlantısının güçlendirilmesini isteyen eyalet başbakanları, ulaşımın yeterli olmamasının ekonomiyi olumsuz etkilediği uyarısında bulunarak Merkel'den Alman demiryollarının yatırıma teşvik edilmesini talep ettiler.
Konferenz zusammengesetzt. Wir freuen uns, dass die
Doğu eyaletlerine borç konusunda uyarıda bulunan Federal Başbakan Merkel, eyaletlerden bütçe denkliği ile ilgili alınan kararlara uyulması için gayret göstermelerini istedi.
Die Zeit des Solidarpakts II hinauslaufen. Wir stehen als Bund erst einmal.